Telefonun tuş takımında aşağıdaki gibi e, Ömer beş tane bir kilit tuşlayacak diyor. Ama bir şey yapıyormuş. İlk iki aynısı aynı rakamlardan oluşmuş. Yani ben bunu böyle yaptım. Tamam. Bunlar da şu ikisi aynı olmak zorundaymış. Sonra Ömer şifresini oluşturan rakamların çarpımını yedi faktöriyelmiş. Şimdi yedi faktöriyel olması için ne demek yedi faktöriyel? yediden başlıyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yani hangi sayıdan kaç tane olduğunu bulabilirsem daha rahat işlem yaparım. yediden bir tane var. üçten bir, iki tane var. ikiden dört tane var. Bir tane beş var. Buymuş. Ben bunu buraya yerleştireceğim. Ondan sonra da bunların benden neyini soruyormuş Ömer'in? Rakamları toplamını e, değerlerini soruyormuş. O zaman ben buraya ne yazabilirim ona bakalım şimdi. Bir kere şundan dikkat edersen üçün karesi iki üzeri dört var. Çift olduğuna göre ben bunları altı altı yazdım. Bir tane yedi buraya yazdım. beş yazdım. Şimdi burada eksik olan ne geldi? ikinin karesi yani dört geldi. Bu birinci durum. İkinci durumu düşünüyorum. İkinci durumda da şöyle düşünebilirim. Demek ki iki üzeri dört var. iki üzeri dördü dört dört olarak düşünsem. O zaman dokuzu buraya yazsam. Burada yedi ve beş yazarım. Bu sayıları toplarsam altı, altı, on iki, dokuz daha yirmi bir, yirmi sekiz. Bunları toplarsam da sekiz, on yedi, yirmi dört, yirmi dokuz. Bunları topladım elli yedi.